Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni öğrendiğim bir şey göstereceğim. Ekran kaydı. Gördüğünüz gibi ben de şu anda yapıyorum. Ondan sonra ekran kaydıyla yapacağım oyun videolarımı deneyeceğim. Şöyle bir şey, şöyle Mobizen diye bir uygulama var arkadaşlar. Android'lere kolayca yüklenebiliyor. Oraya bastığınızda zaten direkt şöyle buraya çıkıyor. Kayıtlı olmasanız bile. Çıkınca geliyorsunuz. Mesela Mobizen'e girelim. Oradan ekran kaydı yapmıyorken şunu büyütelim arkadaşlar. Şuradan ayarlara geliyoruz. Gördüğünüz gibi 100 kam. Ben de etkin. 100 kamera yani. Ben de etkin gördüğünüz gibi buradan ve kayıt sırasında ayar değiştirilemez diyor. Doğru. Gördüğünüz gibi burada şekil boyut falan var. Daire ve kare var. İlk önce burayı yapacaksınız. Burada sizde engelli gözükecek. Burayı açacaksınız. Ve ondan sonra istediğinizi yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz ve tabii ki yardımcı olduysa videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.